iki nokta altmış sekiz sürümü ile birlikte rotatif kredilere ek kredi tanımlanması sağlanmıştır. Farklı zamanlarda kullanılan rotatif kredilerin tek kredi üzerinden takip edilerek ödeme yapılması, faiz hesaplatılabilmesi ve raporlanması sağlanmıştır. Durumu yürürlükte olan rotatif krediye limitler dahilinde ek kredi tanımlanabilmektedir. Tanımlanmış olan rotatif kredimize ek kredi tanımlayalım. Kredi tanımlama ekranında hesap türü rotatif kredi seçildiğinde ek krediler sekmesi gelmektedir. Browser'da kredi ana parası alanında tanımlı kredi, ek kredi tutarı değeri yazmaktadır. Kredi taksit hareketleri ekranına toplam ana para değeri gelir. Faiz hesaplaması toplam kredi tutarı üzerinden yapılır. Ödemeler toplam kredi üzerinden yapılır. Tanımlanan ilk kredi kapatılarak işleme devam edilir. Kredi taksit hareketleri raporunda toplam kredi tutarı, yapılan ödemeler, kalan ana para takip edilebilir. Kredi bilgileri penceresinde yapılan ödeme tutarına göre tanımlanan kredi kapanır. Ek kredinin kapanan ve kalan tutarı takip edilir. Kredi taksit hareketleri ekranında yürürlükte olan en yakın kredi vadesi yazılır.